Komutanım söyler misiniz? Ne istiyorsunuz Demir'den?
Hayırdır komutanım?
Demir Yaman, sizi gözaltına alıyorum.
Ne, ne sebeple?
Sevda Çağlayan cinayetiyle suçlanıyorsunuz. Savcılık talimatıyla şu andan itibaren gözaltındasınız.
Şermin, dışarıda bir gürültü patırtı koptu, alkış falan. Bulundu mu çocuk?
Hı. Bulundu canım, bulundu sağ salim.
İyi şükür. Kim kaçırmış peki? Züleyha onun da üstüne topuyla tüfeğiyle saldırdı mı?
Kimin kaçırdığı belli değil de işte bahçenin önünde demişler.
Aa, nasıl yani?
Vallahi telefon geldi bunlara. Gelin alın çocuğu şurada dediler. Bunlar da gittiler, aldılar geldiler işte.
Fidye falan istemedi kimse.
Yok.
Enteresan.
Ümit bir şey diyeceğim ben sana ama
Söyle.
kötü bir şey. Yani çok kötü bir şey.
Ne oldu Şermin? Söylesene.
Jandarma Demir'i aldı götürdü.
Neden?
Cinayet işlemiş güya. Yani jandarma öyle dedi.
Kimi?
Ah. <clears throat> Anneni öldürmüş. Jandarma geldi Demir'e Sevda Çağlayan'ı öldürmek suçundan sizi gözaltına alıyoruz dedi. Yani öyle dedi jandarma.
Demir. Demir, Demir ne yaptın? Nasıl kıydın anneme? Nasıl kıydın anneme? Bebeğimi öldüremedi. Annemden ne istedin Demir?
Ay Ümit başın sağ olsun. Yani başka ne denir ki bilemiyorum.
Ah, annemi benden aldı. Ah, annemi benden aldı doyamadan anneme. <laughs> Anneciğim torununu göremeden, göremeden gitti.
Ay canım ağla ağla. Ağla canım, haklısın. Anne tabii bu. Başka bir şeye benzemez ki.
Züleyha, al bir yudum su iç.
Biliyordum. Başımıza bunun geleceğini biliyordum.
O lanetin elinde bir koz var demiştin. Bu muydu?
Züleyha, Demir Bey'im sahiden o kadını...
Yok Gülten, yok. Yok öyle bir şey.
Ha, Demir Bey'im öldürmedi yani.
Hayır, o öldürmedi.
Kim öldürdü peki?
Ümit öldürdü.
Ne?
Evet.
Kendi öz anasını öldürmüş. Niye?
Demir'i öldürmek istemiş. Silah çekmiş Demir'e. Sevda da onu korumak için silahın önüne atlamış. Öyle yani.
Bunun Demir Bey'imle ne ilgisi var?
İşte geldi bizi tehdit etti. Burada kalmak istedi. İzin vermezseniz jandarmaya giderim dedi. Annemi öldürdüğünü söylerim dedi. Biz de kabul ettik.
Eyvallah olsun. Eyvallah olsun. Milletin ortasında Sevda'yı tehdit etti. Şimdi mahkemede diyecekler. Demir Bey tehdit etti diye.
Biz de bunun tehdidine boyun eğdik işte. Ama korktuğumuz başımıza geldi.
Züleyha, Demir Bey'im savcıya gidip demeyecek mi peki? Ha? Ümit asıl katil Ümit demeyecek mi?
Diyecek Gülten, tabii ki de diyecek. Kim inanacak? Herkesin içinde tehdit etti. Kim inanır ki?
Uf.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.